Değerli kardeşlerim, 51. ayette devam edelim sohbetimize. Şüphe yok ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Onun için hep ona kulluk edin. İşte bu doğru yoldur. Yani peygamberleri nasıl anmalıyız? Evet, peygamberliğin bir öncesi ne? Kul olmadan peygamber olmak yok. Şimdi birçok insan buna da heveslenir. Önce kul ol evladım. İnşallah sen de peygamber olursun. Kul ol ki. Değil mi? Ha kulum der, ben kulum der. Kulluğun ne olduğunu bilmiyorsun ki kul oldum diyorsun. Kul olan insan zaten ben peygamberim şatafatında bulunmaz. Peygamberdir. Vasıflar o kemale ulaşmıştır. Buraları anlayabiliyor muyuz? Anlamaya çalışalım. Önce kul olacağız. Ha Müslüman olacağız, iman edeceğiz. İmandan sonra tekrar imanımızı, tekrar iman edeceğiz, tekrar iman edeceğiz. İmanımızı daha tazeleyeceğiz, yenileyeceğiz, artıracağız, katmerleyeceğiz. Ondan sonra kul olacağız. Ondan sonra işte peygamber, birçok insan heveslenir. Hali hareket heveslerle olmaz. Heveslerin uçurumu tehlikelidir. Şüphe yok ki Allah benim de Rabbim, yani beni de terbiye edendir. Allah sizin de Rabbinizdir. Yani size terbiye edecek olan odur. Onun için hep ona kulluk edin diyor. Neye kulluk ediyoruz biz? Mal, mülk, makam, mevki, para, pul, çevre, etraf, eşref, kabile, kültür vesaire, nefsimizin kullukları. İşte bu doğru yoldur. Bir ayet neler anlatıyor? Neler anlatıyor, neler anlatıyor, neler anlatıyor.